Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Bu video daha çok Diversity Visa iki bin yirmi, yani e, yeşil kart çekilişinin iki bin yirmi talihlilerini ilgilendiriyor. Hatta bu talihliler arasından da işlemlerini elçilikler ve konsolosluklar üzerinden yapacakları ilgilendiriyor. Şimdi bu talihlilerin bir bölümü zaten göçmen vizesini aldı, Amerika'ya geldi, yeşil kartına kavuştu. Bir bölümünün vizesi iptal, vize randevusu iptal edildi. Bir bölümüne vize randevusu hiç gelmedi bile. Şimdi şöyle bir yeni gelişme var. Bir haftadan biraz fazla oldu. Yeni vize bülteni yayınlandı. Yeni bültende Haziran iki bin yirmi için iki ülke hariç tüm dünyada Diversity Visa, yani bu yeşil kart çekilişi talihlileri için e, vizeler current, yani aktif hale getirildi. Peki bu ne demek? Elinizdeki case number'ın hiçbir anlamı kalmadı demek. Yani artık kimsenin vize sırası beklemesi gerekmiyor demek. Ancak hatırlatmak istediğim çok önemli bir husus var. Birçoğunuzun bildiği gibi vizenizin otuz Eylül'e kadar işleminin yapılması lazım. Vizenizin çıkmış olması lazım. Yoksa hakkınızı kaybediyorsunuz. Şimdi konsolosluklar ve elçilikler açıldıktan sonra şöyle bir durumda söz konusu olacak. Sonuçta bu konsoloslukların bir bekleme salonu var. Buraya belli sayıda insan alabiliyorlar ve belli sayıda insana vize randevusu verebiliyorlar. Bu hastalık nedeniyle açılsalar bile çağırdıkları insan sayısı azalacak. Dolayısıyla randevu sayısı da azalacak. Bu da ne yazık ki yeşil kart talihlilerine vize görüşmesi gelme ihtimalini azaltıyor. Birçoğunuzun bildiği gibi şu anda yeni çıkan bir Executive Order, yani kararname ile altmış günlük bir yasak söz konusu ve bu yasak yeşil kart çekilişi talihlilerini de etkiledi. Bu kararname hemen mahkemelik edildi ama ne yazık ki şu an itibariyle halen daha geçerli. Peki vize görüşmesi bekleyenlerin görüşmesi ne zaman olacak? Öncelikle bir konsolosluk ve elçiliklerin açılması lazım. Peki görüşme bu altmış günlük yasak bittikten sonra mı, yoksa altmış günlük yasak döneminde de halen daha yapılabilir mi? Bu konuda iki görüş var. Biri iyimser, biri kötümser diyebiliriz. İyimserden başlayalım. Ee, iyimser görüşe göre size vize randevusu yine de verilebilir. Siz vize randevusuna gidersiniz. Ondan sonra sizin davanızı Administrative Processing denilen idari bir sürece alırlar. Yasak kaldırılır kaldırılmaz size vizeniz çıkar. Hemen gönderilir. Ondan sonra da Amerika'ya gelebilirsiniz. Ancak ne yazık ki benim de içinde bulunduğum kötümser görüşe göre e, vize görüşmeniz muhtemelen bu altmış günlük yasak, hatta bu yasak uzatılabilir biliyorsunuz. Yasaktan sonra verilecektir diye tahmin ediyorum. Bu konuda herhangi bir resmi açıklama yok. O yüzden bunların hepsi birer görüşten ibaret. Özellikle de vize randevusu iptal olanlara şunu söylemek istiyorum. Konsolosluğun size randevu almak için açtırttığı profili, o web sitesine sık sık girin. Bakın herhangi bir şekilde randevu talep edebiliyor musunuz? Edebiliyorsanız hemen bir randevu kapmanızı tavsiye ederim. Şimdilik gelişmeler bu kadar. Herhangi bir şey değişirse Facebook, Instagram ve YouTube hesaplarımdan video paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.